Çin, gittikçe kendi bildiğini okumaya, yeni dünya gücü olmaya çalışıyor. Belki de çok büyük bir kapışmanın ya da çekişmenin fırtına öncesi sessizliği bu. Hepsi terazide kendi tarafını ağırlaştırmanın peşinde. Bu saatten sonra inceldiği yerden kopacak. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Küresel dominasyon hedefine adım adım ilerleyen Çin'e karşı birleşen dört dev ülke donanmalarını sahaya sürdü. Pekin'in vereceği tepki merakla beklenmeye başlandı. Japonya'dan da açıklama geldi. Çin'in Tayvan'ı işgal etme niyetini iyiden iyiye açık etmesinin ardından tansiyonun iyice arttığı bölgede Pekin yönetiminin hiç hoşuna gitmeyecek bir hareketlilik yaşanıyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, ana vatanla tarihi yeniden birleşme görevi yerine getirilmeli ve kesinlikle yerine getirilecek demiş, bu açıklama Washington'ın tepkisini çekmişti. Çin'in önde gelen gazetelerinden biri olan ve genellikle Komünist Parti'nin sözcüsü olarak görülen The Global Times ise Amerika'ya korkunç bir tehdit savurarak ilk onlar ortadan kaldırılacak demiş ve Amerika Özel Kuvvetleri'nin Tayvan'da bulunmasının Çin anakarasının istilası anlamına geldiğini savunmuştu. Hindistan, Japonya, Amerika ve Avustralya'dan gelen deniz kuvvetleri Malabar 2021'in ikinci aşamasına başladı. Amerikan donanması tarafından ev sahipliği yapılan ve Bengal Körfezi'nde yürütülen Malabar 2020 iki aşamada gerçekleştiriliyor. Hint Okyanusu'nun kuzeydoğusundaki Bengal Körfezi'ndeki ortak tatbikat yarına kadar sürecek. Malabar, Çin'in Hint-Pasifik bölgesinde artan faaliyetlerine karşı bir girişim olarak görülüyor. Tatbikat, katılımcı ülkeler arasında ileri savaş taktiklerinin planlanması, eğitimi ve istihdamını geliştirmek için tasarlandı. Hindistan donanması, INS Ranvijay, INS Satpura, P-8I uzun menzilli deniz karakol uçağı ve denizaltıyla temsil edilecek. Tatbikata Amerikan donanmasının uçak gemisi USS Carl'ın yanı sıra USS Lake Champlain ve USS Stockdale muhripleri de katılıyor. HMAS Ballarat ve HMAS Sirius, tatbikata JS Kaga ve JS Murasame tarafından Avustralya Kraliyet Donanması ve Japonya Deniz Öz Savunma Kuvvetleri'ni temsil edecek.
Hindistan Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada tatbikatın ikinci aşamasının, tatbikatın bu yıl Ağustos ayında gerçekleştirilen ilk aşamasında geliştirilen koordinasyon ve birlikte çalışabilirlik üzerine inşa edileceğini söyledi. Diğer faaliyetlerin yanı sıra tatbikatlar gelişmiş yüzey ve anti-denizaltı savaş tatbikatları ve silahlara odaklanacak. Japonya Deniz Öz Savunma Kuvvetleri, MSDF'ye göre tatbikata Amerikan donanmasına ait nükleer güçle çalışan uçak gemisi Carl Vinson ve Avustralya fırkateyni, bir Hindistan destroyeri ve iki Japon gemisi katılıyor. Japonya'da kabine Baş Sekreter Yardımcısı Kihara Seiji, düzenlediği basın toplantısında tatbikatın serbest ve açık Hint-Pasifik vizyonunun hayata geçirilmesi için dört ülkenin ilişkilerini güçlendirmesini umduklarını bildirdi. İlki Hindistan ve Amerikan donanmalarınca 1992'de düzenlenen Malabar tatbikatlarına Japonya 2015'te dahil olmuştu. Çin devlet medyası, işgal korkusuyla yaşayan Tayvan'daki Amerikan birliklerine her an saldırı düzenlenebileceğini yazdı. Pekin, Pentagon'un Amerikan kuvvetlerinin Tayvan'da asker eğittiği açıklamasına öfkeyle tepki verirken, Başkan Xi Jinping ayrılıkçı yerleşim bölgesiyle yeniden birleşme sözü verdi. Çin ve Tayvan arasındaki gerilim, komünist devin kendisine ait olduğu iddia ettiği adayı geri almaya çalışabileceğinden korktuğu için kaynama noktasında. Çin savaş uçakları yaygın olarak işgal provası olarak görülen devasa tatbikatların bir parçası olarak Tayvan hava sahasına rekor sayıda uçuş gerçekleştiriyor. Bir günde 56 savaş uçağıyla işgal sinyali veren Çin, dün sabaha karşı beklenen açıklamayı yaptı ve uluslararası haber ajansları gelişmeyi acil koduyla dünyaya duyurdu. Çin lideri Xi Jinping bugün başkent Pekin'deki Büyük Halk Salonu'nda kürsüye çıktı ve bağımsızlığını tanımadıkları güney komşusu Tayvan'a açık mesajlar gönderdi. Tek Çin politikasını yineleyen Xi, Tayvan'la yeniden birleşmenin olacağını ve olması gerektiğini söyledi. Çin'de hanedanlığın yıkılıp cumhuriyetin ilan edilmesinin 110. yıl dönümünde konuşan Xi Jinping, anavatanla tarihi yeniden birleşme görevi yerine getirilmeli ve kesinlikle yerine getirilecek dedi. Amerika her zaman Tayvan'ı savunma sözü verdi. Ancak Çin bir saldırı başlatırsa Washington, Pekin'le potansiyel olarak küresel bir savaşa dönüşecek yıkıcı bir seçimle karşı karşıya kalacak. Çin'in önde gelen gazetelerinden biri olan ve genellikle Komünist Parti'nin sözcüsü olarak görülen The Global Times, Amerika'ya korkunç bir uyarıda bulundu. Amerikan Özel Kuvvetleri'nin Tayvan'da bulunmasının Çin anakarasının istilası anlamına geldiğini savundu. Global Times, Tayvan Boğazı'nda bir savaş patlak verdiğinde ilk ortadan kaldırılacaklar bu Amerikan askeri personeli olacak tehdidinde bulundu ve Cuma günü yayımlanan başyazıda anakara onlara karşı her an askeri saldırı düzenleme hakkına sahiptir dedi. 929 kelimelik makale ayrıca Afganistan'daki başarısızlıkları nedeniyle Washington'la alay etti ve Amerika'nın Tayvan'ı savunmak için bir savaşa katılmaya karar vermesi halinde dayanılmaz kayıplarla karşı karşıya kalacağını söyledi.
Savaşı kışkırtmak için ateşle oynadıklarını ve eylemlerinin getireceği sonuçların hem Amerika hem de Tayvan için katlanılmaz olduğunu bilmelerini sağlamalıyız. Washington'ın tehlikeli bir oyun oynadığı ve genç Amerikan askerlerinin hayatlarını riske attığını anlamasını sağlamalıyız. Başyazı, Tayvan'a askeri bir saldırıyı giderek daha gerçekçi bir seçenek olarak nitelendirdi. Başyazı ayrıca Amerikan varlığının Çin'in Tayvan'a karşı potansiyel askeri eğilimini hızlandıracağını, çünkü bunun yalnızca anakaranın zorla yeniden birleşmeyi gerçekleştirme kararlılığını pekiştireceğini savundu. Xi'nin açıklamasını 0601'de son dakika koduyla geçen Reuters haber ajansı, Çin liderinin doğrudan bir askeri güç kullanmaktan söz etmediğini kaydediyor. Ancak Xi'nin Tayvan'ın kesinlikle yeniden Çin toprağı olacağını üstüne basarak dile getirmesi gözden kaçacak gibi değil. Modern Çin'in Mao'dan bu yana en güçlü lideri olan Xi, Temmuz ayında herhangi bir bağımsızlık girişiminin ezileceğini belirtmişti. 2019 yılında ise doğrudan askeri güç kullanımıyla ada ülkesini tehdit etmişti. Çin liderinin sözleri dünyada yankı buldu. BBC manşetinden Xi, Tayvan'la yeniden birleşme için yemin etti başlığını atarken, El Cezire, Xi Tayvan'la yeniden birleşme için yemin etti ancak güç kullanma tehdidinden kaçındı manşetiyle okurlarının karşısına çıktı. Pekin'den yapılan açıklamalara Tayvan'dan dakikalar sonra yanıt geldi. Taipei yönetimi, Tayvanlıların kendi ülkelerinin geleceğini ellerinde tuttuklarını, tek ülke iki sistemi reddettiklerini vurguladı. Tayvan'ın müttefikleri Amerika, İngiltere ve diğer ülkelerle Güney Çin Denizi'nde karşı karşıya gelen Çin ordusu, yeryüzünün en tehlikeli noktasında seyreden uçak gemilerini gölge gibi takip ediyor. Çin, kuruluşunun 72. yıl dönümünde başlayan sortilerle birkaç gün içinde Tayvan'ın üzerine 150'den fazla savaş uçağı gönderdi. 4 Ekim tarihinde 56 savaş uçağı birden Tayvan hava sahasına girdi. Yükselen tansiyonun bir sıcak çatışmaya dönüşmesinden korkulurken İngiliz medyası, Tayvan'ın Çin'in başkenti Pekin'i de vurma kapasitesi bulunan bir füze geliştirdiğini yazdı. Yufeng yani Bulut Zirvesi adlı füzenin menzili 1930 kilometreyi buluyor. Çin'in birçok büyük şehrine ulaşabilen füze geçtiğimiz yıl gizlice test edildi. Fakat hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmış değil. Tayvan'ın yeni füzesine karşılık dünyanın en kalabalık ülkesi Çin kendi uçak gemisini üretti. Ayrıca korku salan hipersonik füzeleri, jetleri ve insansız hava araçları bulunuyor. USS Ronald Reagan ve USS Carl Vinson uçak gemilerini bölgeye gönderen Amerika'nın bir nükleer denizaltısı ise alev topuna dönen Güney Çin Denizi'nde bilinmeyen bir nesneye çarptı. Amerikalı yetkililer 2 Ekim Cumartesi günü gerçekleşen olayda USS Connecticut denizaltısındaki 15 mürettebatın yaralandığını, yaralıların durumunun hafif olduğunu duyurdu. Amerikan ordusu denizaltının çarptığı nesnenin ne olduğunu bilmediklerini, aracın işler halde olduğunu ve Amerika'ya ait Guam adasına doğru ilerlediğini belirtiyor. Bir ordu sözcüsü, nükleer enerji üretim kısmı hasar görmedi ve denizaltı tüm işlevlerini sürdürebiliyor. Hasarın boyutu değerlendiriliyor. Amerikan donanmasından yardım talep etmeye gerek olacak bir durum yaşanmadı dedi.
Çin'in bölgedeki etkisini dengelemek için yapılan AUKUS Paktı'ndan haftalar sonra düzenlenen tatbikata Amerika, Birleşik Krallık, Japonya, Avustralya, Kanada ve Hollanda donanmaları katılıyor. USS Ronald Reagan, USS Carl Vinson ve HMS Queen Elizabeth uçak gemilerinin yanı sıra Japon helikopter gemisi JSIC'nin yer aldığı gövde gösterisinde 6 ülkeden tam 15 bin asker var. Amerika, Hint Pasifik Komutanlığı uçak gemilerinin de yer aldığı ürpertici fotoğrafları Twitter hesabından yayınladı. Üçüncü Dünya Savaşı endişesi giderek büyürken, Tayvan Çin'le arasında cereyan edebilecek bir çatışma riskine karşı uyarıda bulundu. Tayvan'a göre Çin'le tırmanan gerilim son 40 yılın en kötüsü. Pekin yönetiminin adayı 2025'e kadar topyekün işgal edebileceği Tayvan Savunma Bakanı Chiu Kuo-cheng'in yorumları, Çin'in ard arda 4 gün boyunca rekor sayıda savaş uçağı göndermesinin ardından geldi. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.